Evet, Marmaris T V izleyicileri, pazar yerine barikat kurulmuş. Kolay gelsin. Girişte bekçi eldiven dağıtıyor, dezenfektan var.
Hala çileği beş liraya.
Evet, merhaba Hacı abi. Merhaba. Merhaba.
Soğan alın.
Evet, her girişte barikat var. Kolay gelsin. Facebook'ta artık Ereğli T V diye bir sayfamız var.
Anladım.
Orası için yayın yapıyoruz. Kolay gelsin. Evet, pazar genelde boş gibi. Fazla bir yoğunluk yok. Zaten ikinci sokakta, oradan da döneceğim. Orada da fazla tezgah kurulmamış.
Evet, rüzgardan fazla anlaşılmıyordu herhalde. Şimdi biraz daha iyidir umarım ses. Ee, gördüğünüz gibi Marmara Ereğlisi pazar sakin. Ee, açık halk pazarı olmasına rağmen e, barikatlarla yol ayrımları kapatılmış. Girişte gördüğünüz gibi bekçisi, polisi, e, zabıtaları, e, maske ve dezenfektan kabinlerini gördüğünüz maske dağıtıyorlar. Polis e, yaşlı gördüğü vatandaşlara yaşını soruyor. Bekçi ona keza maske dağıtımı yapıyor. Marmara Ereğlisi'ndeki pazar yerindeki e, durum gayet normal görünüyor. Zaten daha, daha önceki yayınlarımızda da görmüştünüz. E, Ereğli genel manada e, Covid on dokuz koronavirüsüyle e, uyumlu bir şekilde onunla savaşıyor. Görüyorsunuz karşıdan teyze hepsinde maske var. Ee, çok fazla kalabalık olmadığı için yani sosyal mesafeyi e, gerektirecek bir durumda görünmüyor. Görüyorsunuz pazar tezgahlarında birer kişi var. Merhaba Hacı abi. Esnaf, yani pazar esnafında genel manada bir yoğunluk yok zaten. Ereğli pazar yeri bayağı bir boş. Yani normal e, daha önceki haftalara göre, pazarın olduğu günlere göre çok çok boş görüyorsunuz. Tezgahlar burada e, dikilmiş havaya şekilde. E, zaten arka kısımdaki sokakta da e, yani oradan geçmedim. Özellikle fazla tezgah, fazla değil, hiç tezgah yoktu zaten. Marmara Ereğlisi Sabit Halk Pazarı'ndaki durum böyle. E, bundan sonra Yeni Çiftlik Mahallesi'nde cumartesi günleri kuruluyor. Orada kapalı bir pazar yerimiz var. Oradan sizlere yayın aktaracağım. Evet, görüyorsunuz genel durum bu. Pazar yerinden sizlere aktarmış olduk. İşte tekrar gösteriyorum. Koronavirüsüne karşı el dezenfektanı. Marmara Ereğlisi'nden saygılar, sevgiler.